Yani Süper Lig için söyleyebileceğimiz tek bir şey var. Ee, en başından beri planladığımız gibi sonuç itibariyle yeni bir teknik direktörün, dünyanın en iyi teknik direktörlerinden birinin geldiği, çok iyi bir kadronun da oluşturulduğu bir sezon başladı. Sezon başlarken tabii ki her yeni hocanın yaşayabileceği zorlukları, takımı tanıma süreci olsun, alışma süreci olsun. Hocamız da gördüğünüz gibi bütün futbol severlerin ve futbol otoritelerinde hemfikir olduğu konu budur herhalde. E, Takımı önce tanıyıp ondan sonra takıma göre bir sistem geliştirip o sistem üzerinde ısrar edip e, sonunda da meyvelerini almaya başladı hocamız. E, Yani biz kendisi hep güvendiğimizi söyledik. En başından beri en ağır eleştiriler varken bile hocamıza hep e, başkanımız başta olmak üzere arkandayız dedik. Başkanımız o güveni hep hissettirdi. Biz hep hissettirdik. Ben de kendisiyle işte hemen her gün beraberim. Ona ne kadar inandığımızı hep hissettirdik. Sonuçta futbol biliyorsunuz önce doğru proje, sonra o projede ısrar. Bence başarının bütün sırrı bu. Şu anda Fenerbahçe'nin yaptığı da o. Doğru bir projede, doğru hocayla ısrar ediyoruz. Eksikleri tamamladık Ocak'ta. Şimdi açıkçası iyi bir dönemdeyiz. Allah nasip ederse önce UEFA Kupası'nda, sonra da ligde de yolumuza devam edeceğiz. Ama hani güzel günler yaşıyoruz. Ya futbolun böyle psikolojik tarafı çok önemlidir. Her şey sahada belli olur ama yani aynı takımın aynı oyuncularla iyi oynayıp kötü oynadığını gördüğümüz gibi bunun arkasında da psikolojik sebepler olduğu gerçeği de vardır. Şimdi psikolojik üstünlük müdür bilemem ama psikolojimizin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani takım içerisinde tam anlamıyla bir birleşme var. Takımın tek vücut olduğunu hissediyorsunuz. Hani taraftarımız da bunun farkında zaten. Son haftalarda çok övdüm taraftarımızı ki fazlasını hak ediyorlar. Yani camia olarak biz psikolojimiz gayet iyi. Bence yabancı var geldikmesi ilk kırılma noktasıydı Türk futbolunda. Yabancı var geldikten sonra dikkat ederseniz ivmenin artık bize doğru dön, döndüğünü görüyoruz. Yani ilk bizim yapmamız gereken futbola adaleti getirmekti. Bunun için çok çabaladık. Yani Eylül'den beri çabaladık. Sonra diğer kulüplerimiz de aynı şekilde bize destek verdiler. Türkiye'deki sorunları onlar da gördü.
Yani bir tek biz konuşmadık. Birçok takım konuştu. Ve sonunda da Türk, Türkiye'de bir şeyler değişiyor artık. Bunu görüyoruz. Yani artık e, eskisi gibi şu maça şu hakemi atayım, e, bu maça bu hakemi atayım devri bitti. E, bu hafta içerisinde ya da belki hafta sonuna doğru yine bir açıklamalarım olacak ama genelini soruyorsanız e, gerçekten güzel şeyler oluyor. Ben e, adaletin Türkiye'de futbolda her geçen gün daha fazla tecelli ettiğini görüyorum. E, derbi maçında da aynı şekilde. E, o yüzden hani bu değişenler, değişkenlikler eskiden e, aa pardon işte hangi ruh halindeydim bilmiyordum ben nasıl verdim bu penaltıyı kendimde değildimden artık e, daha güzel günlere geldik. O yüzden o açıdan da umutluyuz. E, camia olarak heyecanlıyız. Üç kulvarda devam ediyoruz. E, kadromuza inanıyoruz. Ama hani ne diyeyim size, hiçbir takımı da küçümsemiyoruz. Bütün rakiplerimiz, Avrupa'daki rakiplerimiz de güçlü. Türkiye'deki rakiplerimiz de güçlü. Sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Gönül isterdi ki tabii ki başka takımlarımız da olsun. Hani bu bir yandan sevindiriyor, bir yandan üzüyor beni. Hani tek takım olmanın gururu çok önemli, evet. Ama niye birkaç takımımız daha olmasaydı? İyi takımlarımız, güçlü takımlarımız var. O yüzden yani hayalimiz birçok açıkçası takımımızın burada olması. Ama şu anda bir tek Fenerbahçe var mı? Var. Ee, hani bu turda da güçlü bir rakiple oynayacağız ama yine ben açıkçası e, iddialı olduğumuzu düşünüyorum. Hani e, ülkemizin arkamızda olduğunu hissediyoruz. E, İnşallah Türk futbolu için de önemli başarılar elde ederiz. Bu tur bizim için e, hedef değil, sadece bir engel. Vallahi hakem konusu çok uzun bir konu. Şimdi tek e, bir soruyla tek cevap vermeyeyim. Ama şöyle bir gerçek var. Yerli hakemler olabilir. Dönem dönem dünyanın her yerinde de olmuştur. Birçok ülkede de bunun uygulaması var. Hani bu konuda e, yerli hakemlerle ilgili e, acayip bir anlam verip ondan sonra da onların hatalarının acılarını çekmeye gerek yok. E, şöyle bir gerçek var. Dünyanın iyi hakemlerinin gelip e, maç yönetmesi V A R'da olması lazım. E, böyle olduğu zaman adaletin geleceğini düşünüyoruz. Bunu en başından beri söylüyoruz zaten. Beşiktaş da şu anda aynı açıklamayı yaptı. Trabzonspor da aynı açıklamayı yaptı. Yani aklı başında olan şu anda Türkiye'de adalet isteyen herkesin ön planda yabancı hakemlerle sahaya çıkmasının gerektiğini düşünüyorum. Daha önce de sorduğum gibi bir kez daha soruyorum. Türk hakemlerinin hangi takımı tuttuğunu biliyor muyuz? Ben bunu soruyorum şimdi bir kez daha. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani ben de diyorum ki Maribor'da benim takımım var diye oradan hakem gelmesindeki o hassasiyeti gösterenler bugün Fenerbahçeli ve Galatasaraylı hakemlerin maç yönetmesinde niye bu kadar rahatlar? Hatta bir, dün okudum, Fenerbahçeli bir hakem de bir maç yönetmiş. Yönetmesin. Sanki biz Fenerbahçeli hakemler yönetsin diyoruz. Öyle komik ki. Hani takım tutan hakemler maç yönetmesin diyoruz. Bura, aa bak bu Fenerbahçeli hakem Fenerbahçe'nin maçı yönetti. Yönetmesin. İstemiyoruz. Galatasaraylı hakem de istemiyoruz. Ama hangi takımın, hangi hakemin hangi takımı tuttuğunu bilmiyoruz. E ben şimdi size soruyorum. Niye bilmiyoruz? Her yerde biliyorlar. Dünyanın her yerinde açıklanıyor, biliniyor. Bizde bilinmiyor. Ben e, bu konuda e, aşırı derecede e, kulüp olarak hassas olduğumuzu bir kez daha belirteyim. E, yani hakemlerin e, açıkçası e, hangi takımı tuttuğu belli olmayan hakemlerin maç yönetmesinde e, adalet e, duygusunun zedeleneceğini düşünüyoruz.